sevgili Kerime. Pek nükteden oldu be. Kerime. Sen bu mektubu okuduğunda... ...ben çoktan yanında olacağım. Madem yanında olacağım, niye yazıyorum? Elden veriyorum. Ne o? Ağır mı geldi koşu? Ya koşu değil de ...teçhizatla biraz ağır gelmiş komutan. Ee, kolay sandınız değil mi? Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken en iyi olduğum branş teçhizatlı koşuydu. Ne kadar koşturuyorlar sizi? Ee, 1600 metre. Metre. 1600. O kadar mı? Ben de bir şey sandım. Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken Yirmi kilometre koştururlardı bizi. Kilometre. Oha! Aha! Ee aha! Ee, ama oha yani komutanım ya. Hiç acımaları yokmuş. Yazık size ya. Ee biz adam gibi eğitim aldık oğlum. Sizin gibi lapacı değildik. Ha? Ahmet başçavuş nerede? Son gördüğümde motor kademeye gidiyordu komutanım. Tamam. Seyfi! Allah! Ne arıyorsun burada manyak herif? Benim e, belgelerle ilgili bir durum vardı da komutanım. Ha, ha, geç, geç. Bir daha da öyle zıt diye karşıma çıkma. Hadi. Çıkmam komutanım. Yok. Ya Seyfi burada derim. Bir ricam olacaktı senden. Hani ben Niki'ye ulaşamıyorum ya. E, diyorum ki aklıma geldi bir mail atsak. Ha? Ya atmasına atalım da bu sabah belediye internetimizi kesti. Maalesef. Hadi ya. Kötü oldu bu. Ben o arada Kamil'e de mail atarım diyordum. Benim Almanya'daki en yakın arkadaşım. Onun Niki'den haberi vardır. Ya maalesef sana yardımcı olamam. Ama yardım edebilecek birini tanıyorum. Bizim Fato, ona söyleriz. O hemen halleder. Vallahi mi? Ya, tabii oğlum. Çok iyi kızdır. Ne istiyorsan hemen yapar. Ya ben şu Niki'yi bulayım. Başka bir şey istemiyorum. Bak kızı bulduktan sonra başını belaya falan sokmayacaksın ama değil mi? Yok be buru derim. Ben onun başı beladeyse yardımcı olmak için arıyorum onu. Hadi gidip bulalım Fatayı. E hadi o zaman. Nasıl gidiyor? Hiç iyi değil Suzu, hiç iyi değil. Ya korkutma beni. Kızım sen dershaneye gittiğin zamanlarda korkacaktın. Artık çok geç. Ya üniversite sınavı yaklaştı. Üst soruda 24 doğru, 42 yanlış ve diğerleri de zaten boş. Tüh ya, salladıklarımın hepsi yanlış çıkmış. Nasıl deneme testi bu ya? İnsan biraz insaflı sorar. Ya ben çok utanıyorum ya. Kendisi ne yapıyor? Buongiorno signoritas. Selam. Hapishaneden kaçmışsın bakıyorum. Ya sorma Fatoş sorma. Bunlar bana nefes aldırmıyorlar ya. Yani. Eee Fato şimdi Kadri'nin senden bir ricası var. E, fırsatım olsa kendim yapacağım ama biliyorsun durumları. Şu iki maili benim için gönderirsen çok sevinirim. Biri Almanya'daki arkadaşım Kamil'e, öteki de Niki'ye. Mail adresleri burada yazıyor. Sorun değil, hallederim. Hay Allah senden razı olsun. Ya bunca şey rağmen sen hala seviyorsun ha? Ha deyince unutulmuyor ki. Bu zamanda böyle seven var mı ki? Niye beni kimse sevmiyor? Ya bir şey daha rica edebilir miyim? Ya aşk olsun Kadir tabi. Ya gelirken aceleden Niki'nin fotoğrafını yanıma almayı unutmuşum. Benim mail boksunda bir tane olacak. Rica etsem. Ya olmuş bile. Basar getiririm yarına. Sana da zahmet vereceğiz ama kusura bakma artık. Ya hiç sorun değil. Dert etme. Ee, neyse. Yarın haber verirsin sen bana artık. Ben buralardayım zaten. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi. Yazık ya. Hala seviyor kızı. Ne yaptı? Dolandırıldı, kandırıldı. Hala başına bir şey gelmiş midir diye düşünüyorum. Değer bilmez kız. Hep böyleleri sevilir zaten. Ya belki de gerçekten kızın başına bir şey gelmiştir. Ya neyse, Seyfi ben bir önce kaçayım da şunları halledeyim. Sağ olasın Fatih, iyi olur. Ha, bekle, ben de geleceğim. Kızın resmini merak ettim. Geldin asker, esas duruşunu göster Saçın karışmış, merak etmemen keserler Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3-3-5, gece nöbetli Asker nöbet tutarken her yer güvenli Okumuşu, cahili, zengini, fakiri Burada herkes öğrenir mutlak disiplini Karada.